Merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Aromat Yayınları'nın Paragraf Soru Bankası'na bakacağız. Bu kitap T Y T, A Y T, D G S, K P S S ve ALES sınavlarına hazırlananlar için. Kaynağımızın eni A dört kağıdından yarım parmak daha geniş, boy olarak da çok azıcık daha kısa. Hemen açıyorum. Arkadaşlar içindekiler kısmı altı bölüme ayrılmış. Sözcük ve cümle düzeyinde anlam konusuyla başlayıp paragrafta yeni nesil ve çoklu sorularla bitiyor. Ve kaynağımız toplamda üç yüz dört sayfa arkadaşlar. Kaynağın içerisinde tamamen güncel, yenilikçi ve özgün sorular var. Hepinizin bildiği gibi Ö S Y M'nin düzenlediği sınavlarda Türkçe soruların büyük kısmı paragraf sorularından oluşuyor. Kitabın tüm bölümlerine sınavlarda sorulma ihtimali olan alışılmış kalıptaki soruların yanında içerik ve yapı olarak özgün yeni nesil sorular eklemişler. Sorular büyük bir titizlikle hazırlanmış arkadaşlar. Her bölümün başında da bu şekilde konuyla alakalı sınavda ne kadar soru soruldu veya nelere dikkat etmemiz gerektiği de yazılmış. Ayrıca soruların tamamı videolu çözümlü arkadaşlar. Bu çözümlere ulaşmak için de kitabın arka kapağında bulunan kare kodu okutmanız yeterli. İncelememiz bu şekildeydi. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.